Dolara aşırı derecede yatırım yapanlar yaya kalabilirler. Vatanı satmak yüksek faizle, yüksek enflasyonla, kötü yönetimle ülkenin ve milletin kaynaklarını heba etmekte olur. Ülkemizi dünyanın en büyük on ekonomisi arasına sokma sözümüz bu hedefin en belirgin sembolüdür. Bu mücadeleyi yürütürken enflasyon başta olmak üzere şu dönemde yaşadığımız her sıkıntının da üstesinden mutlaka geleceğiz. Eğer faizlerde düşüşü sağlayamazsak, bunu başaramazsak bilesiniz ki birçok musibet bizi beklemektedir. Enflasyon şu bu gibi, yani yok hıyarmış, yok salataymış filan falan, bunlardan kaynaklanan bir şey değil. Enflasyonu doğuran ana sebep faizdir, faiz. Bunu öğreneceksiniz. Onların dolarları varsa bizim de halkımız var, hakkımız var, Allah'ımız var. Kur şöyle arttı, kurt böyle baskı yaptı, kur bilmem nereden gidiyor, nereye geliyor. Ya bütün bunları konuşuyorsunuz da bir doların yedi bin beş yüz liralara çıktığı günleri niye konuşmuyorsunuz? Geçtiğimiz aylarda kur, faiz, enflasyon gibi bir sarmala sokmak istediler. O da tutmadı. Ve kısa zamanda o da aşıldı. Türkiye ekonomisinin evvelallah gerçek durumu oturuyor oturacak. Şu yirmi dördünü hayırlısıyla bir atlatalım. yirmi dördünde siz bu kardeşinize yetkiyi verin. Ha, ondan sonra bu faizle, şunla bununla nasıl uğraşılır göreceğiz. Yok buymuş, yok dolarmış, yok böyle bir şey. Onların dolarları varsa bizim Allah'ımız var. Garip garip şeyler konuşuyor. Ekonomi şöyle, ekonomi böyle filan falan. Bir defa bu faiz belasından Türkiye'yi faizi aşağı indirmek suretiyle enflasyondan da ne yapacağız? Kurtaracağız. Enflasyonun anası da babası da faizdir. Ahdim olsun ki faizler, enflasyon ve cari açık düşecek. Türk ekonomisi dış şoklara ve finansal saldırılara daha dirençli hale gelecek. Türkiye'nin yatırım cazibesi daha da yükselecek. Faizlerden döviz rezervlerimize kadar her alanlarda olumlu haberler geliyor. Ve değerli kardeşlerim, Merkez Bankamız bu noktada yeniden güçlenirken inşallah daha ileri gideceğiz. Enflasyon tekrar altılara yedilere kadar düşecek.
Çünkü bize böyle yirmi on dokuz buralarda enflasyon yakışmaz, bunu da aşacağız. Yerel seçimler bitecek. E bunlar sanki Türkiye'nin ekonomisini düzeltecek. Ya yalan söylemeyin bu millet. Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben. Benim. Batı ülkemize kur, faiz, enflasyon üzerinden çok ciddi baskılar uygulamaya kalktı. Ve bununla bizi köşeye sıkıştırmaya yeltendiler. Ve tabii enflasyonda bir tırmanış söz konusu oldu. Faiz konusunda hassasiyetlerim var. Şu anda biz faizde iyi değiliz. Ama enflasyon yavaş yavaş şöyle bir inişe doğru geçmiş vaziyette. Faiz enflasyonun da anasıdır. Ve biz faizi yüzde altmış üçten alıp yüzde dört virgül altıya indirdiğimiz zaman yüzde otuz olan enflasyon yüzde yedi küsüre inmiştir. Bunu gören Batı süratle bize gezi olaylarıyla müdahale etmiştir. İşte ekonomiyle ilgili çökerttik, çökertiyoruz. Battı, bitti dediler. Ne oldu? Bitti mi? Battı mı? Elhamdülillah. Biz küllerimizden nasıl tarihte ayağa kalktıysak şimdi yine aynı şekilde ayağa kalktık ve yola devam ediyoruz. Görüldüğü gibi faiz sürekli olarak iniyor. Enflasyon aynı şekilde geriliyor. En yakın zamanda inşallah enflasyonda da tek haneli rakama ulaşacağız. Faizde aynı şekilde ulaşacağız. Hiç bundan endişeniz olmasın, bu olacak. Ülkemize geçtiğimiz Ağustos ayından itibaren döviz kuru, faiz ve enflasyon üçgeninde kurulan oyunu bozduk. Hep ne diyorum? Bu faizi düşürmekten başka çare yok. Hep bunu söyledim mi? Söyledim. Bunu düşürdükçe enflasyon düşer dedim. Bunu da söyledim mi? Söyledim. Ve bu da olduğu zaman evet büyüme hızlanır dedim. Ve böylece önceki Merkez Bankası'nı görevden aldık. Çünkü laf dinlemiyor adam. Görevden aldık. Merkez Bankası faizleri indirdi. Daha da inecek. Daha da inecek. Bak müjdeyi veriyorum. Enflasyon da düşecek. Türkiye'yi faiz, kur, enflasyon prangasıyla modern kapitülasyonlara mahkum etmek isteyenlere karşı şimdi de tarihi bir mücadele veriyoruz. Enflasyonun yol açtığı hayat pahalılığı konusundaki sıkıntıları da gayet iyi biliyoruz. Maliyetleri düşürmek ve fırsatçılarla mücadele etmek suretiyle en kısa sürede enflasyonu da kontrol altına alarak raflardaki, etiketlerdeki fahiş fiyat artışlarının önüne geçeceğiz.
Onlar giderek daha çok sıkıntıya girerken biz ise önümüzdeki yıldan itibaren ferahlamaya başlayacağız. Bakın tekrar söylüyorum. Açık net söylüyorum. Arkadaşlar, faiz sebeptir, enflasyon neticedir. Ama ben de Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olarak faize karşı olduğumu bu göreve geldiğimden beri hep söyledim. Eninde sonunda biz bu enflasyonu göreve geldiğimde nasıl düşürdüysek ta dört puana kadar indirdik. Gene indireceğiz. Enflasyona gelince şu anda bulunduğumuzun bir defa çok çok altında olur. Bundan böyle enflasyonun daha yukarı çıkması mümkün değil. Zira faiz oranlarında da bir defa düşüşe geçiyoruz. Onların senaryosuna göre iki bin on sekizdeki kur, faiz, enflasyon darbe girişiminin ardından Türkiye iki bin on dokuzda tümüyle batacak, bitecek, yerle yeksan olacak. Bunlara göre dolar on lira olacak. Enflasyon yüzde otuzu aşacak. Bankalarımız tökezleyecek. Hazinemiz iflas edecek. Ne oldu? Bunların hiçbiri oldu mu? Aldığımız kararlar, uygulamaya koyduğumuz tedbirler, iş dünyamızın dirayetli duruşu ve en önemlisi milletimizin desteğiyle hamdolsun bir kez daha bu felaket senaryolarını yırtıp attık. Ülkemizi hızla bir toparlanma sürecine sokarak üçüncü çeyrekte ekonomimizi yeniden artı büyümeye geçirdik.